Merhaba, merhaba, merhaba. Değerli öğrencilerim, sevgili arkadaşlarım, selamlar, merhabalar. Şimdi logaritmanın sınava hazır ol testlerinin en yeni nesil soruların olduğu testlerin onuncusundayız. Tamam mı? Bundan sonra bir tane daha testimiz var. Çok güzel sorular var. Tam sınava yönelik sorular var. Güzel dinle. Bu işi bitir. Haydi başla. Şimdi birinci sorumuz arkadaşlar. Terzi Ayten. Terzi Ayten benim annem, yıllarca o iğnenin ucuyla ee, dikiş dikerek işte bizleri okumamızı sağladı. Ee, bir abim var, o doktor. Ben öğretmen oldum. İşte beraber böyle çok güzel bir şekilde bizim e, okumamıza çok büyük emekler verdi. Soruyu ona yazdım. Hadi başlayalım şimdi. Şimdi diyor ki şekilde bir dikiş makinesi üç programlıdır diyor. Birinci program logaritma iki uzunluğunda dikişler atmaktadır. İkinci program logaritma üç uzunluğunda, üçüncü program logaritma beş uzunluğunda dikişler atmaktadır diyor. Terzi Ayten etrafını diktiği dikdörtgen şeklindeki bir bez aşağıda verilmiştir diyor. Bezi dikerken istediği anda programı değiştirebilmektedir ve dikişler tam köşede bitmektedir. Buna göre bezin etrafını dikmek için kaç dikiş atmıştır diyor. Şimdi bak şurada logaritma üç yüz altmış var. Şu kalemin ucunu bir kalınlaştırdım. Şimdi oradaki logaritma üç yüz altmışı parçalayacağız. Çünkü yani bazı dik şeyleri atarak bazı e, değişim yapacak ya. Mesela logaritma üç yüz altmış uzunluğunda bir dikiş atamadığı için tek dikişte yapamıyor. Acaba kaç tane geçiş yapacak burada, ona bakmamız lazım. O zaman hemen üç yüz altmışı asal çarpanlarına ayıracaksın. ikiye böldüm yüz seksen, ikiye böldüm doksan, ikiye böldüm kırk beş. Tabii bunu hızlı da yapabilirsiniz. E, üçe böldüm on beş, üçe böldüm beş, beşe böldüm bir. Peki bundan kaç tane var? Bir bu kenarda, bu bir, bir kenarda var. İki tane var. Şimdi o zaman oradaki iki çarpı logaritma üç yüz altmışı nasıl yazıyorum şimdi? Logaritma iki üzeri üç, bak iki üzeri üç çarpı üçün karesi çarpı beş diye yazıyorum. Tamam mı? iki dursun burada. Şimdi burayı parçalıyorum. Ne oldu? üç tane log iki oldu. Artı iki tane log üç oldu. Artı log beş oldu. Tamam. Şimdi o zaman Dikişlerin uzunlukları log iki idi. Demek ki burayı yapabilmek için log iki uzunluktaki olanlardan üç tane bak. Şimdi o zaman üç buradan, iki buradan, bir buradan, üç, beş, altı, iki ile çarptım. Yani bu taraf, bu şu iki tane uzun kenarı kaç dikişte bitirdi? on iki. Hemen logaritma altmışı da yapalım. altmış nedir arkadaşlar? on iki çarpı beştir. Bundan da iki tane var. iki tane logaritma altmış. altmışı ikinin karesi çarpı üç çarpı beş diye parçaladım. ikiyi başa yazdım. Logaritma ikinin karesi artı logaritma üç artı logaritma beş olarak da burayı parçaladık. Şimdi şu iki nereye gelecek? Başa gelecek. O zaman bu ikilik olanlardan iki tane. Bundan bir tane. Bundan bir tane dikiş atacak. Yani iki, üç, dört dikiş. iki ile çarptım. sekiz dikiş burada attı. on iki dikiş burada attı. yirmi dikişle bu bezi dikmiş oldu arkadaşlar. Evet, geçtik şimdi ikinci sorumuza, kenar açı bağıntı sorularıyla logaritmayı birleştirdiğimiz bir soru. Bakalım. Şimdi A B logaritma iki tabanında A B logaritma, yanlış yazdım. Sildim şöyle. A B kenarı logaritma iki tabanında yirmi dörtmüş. Tamam. A C logaritma iki tabanında otuz altıymış. Şimdi buranın çevresini de söylemiş, A B C üçgenin çevresini bize. X kaçtır diyor. O zaman x'i bulabilmek için çevreden şunları ne yapmamız gerekiyor? Çıkarmamız gerekiyor. Hadi başlayalım. Şimdi ne var burada? üç logaritma iki tabanında x eşittir diyorum. Çevremiz üç logaritma iki tabanında üç artı on üç. Bundan logaritma iki tabanında yirmi dördü çıkaracağım. Bir de logaritma iki tabanında otuz altıyı ne yapacağım? Çıkaracağım. İşte bunları çıkardığımızda oluşan bize neyi verecek? X'i verecek. Şu on üç dursun burada isterseniz önce. Şunu şunun üstüne alalım. Sonra bunları çarpım bölüm durumunu alalım hadi. X eşittir logaritma iki tabanında. üç bunun üstüne geldi. Ne yaptı? yirmi yedi. Bak bunlar bunun altına ne durumunda gelecektir arkadaşlar? Bölüm durumunda gelecekler. Tamam mı? İkisi de eksi durumunda. Bölü ne geldi buraya? yirmi dört çarpı ne geldi? otuz altı geldi. Bir de neyim var? Artı on üçüm var. Eşittir şimdi. Şunları bir sadeleştirelim. Şimdi dokuza böldüm üç. dokuza böldüm dört oldu burası. Tamam mı? Şu üç ile de şunu sadeleştirdim. Buradan ne geldi? sekiz. sekiz ile dördü çarptım. Ne yaptı? otuz iki. Yani orası logaritma iki tabanında bir bölü otuz iki yalnız. bir bölü otuz iki nedir? iki üzeri eksi beştir. Artı bir de on üçüm var burada. iki üzeri eksi, eksi beşi başa attığım zaman eksi beş artı on üç oldu. Topladım. Sorumuzun cevabı sekiz olmuş oldu. X dediğimiz uzunluk sekize eşitmiş. İkinci sorumuzun cevabı Denizli oldu.
Hemen üç. Şimdi üçüncü soruda denklemini sağlayan x değerleri çarpımları kaçtır diyor. Şimdi denkleme bir bakalım. üç tabanında x var. Burada da karışık bir şeyler var. Biraz bir düzenleyelim değil mi burayı önce? Şimdi logaritma üç tabanında x'in komple karesi var. Bak bu iki başa alınabilen bir iki değil. Çarpı. Şimdi şurayı biraz parçalayalım. Logaritma x tabanında yirmi yedi çarpım durumunda olduğu için logaritma x tabanında x kare. Karenin ikisini başa attım. Eşitmiş neye arkadaşlar? ikiye. Düzenleyelim yine burayı. Logaritma üç tabanında x'in karesi çarpı. Burada şurayı üçün üçü, üçüncü kuvveti olarak yazalım. üçü başa atalım. üç logaritma x tabanında üç artı iki eşitmiş ikiye. Tamam. Şimdi bir değişken değiştirme yapalım ki işimiz kolaylaşsın. Neye a diyelim? Logaritma üç tabanında x'e a diyelim. A dersem burası ne yapacak? A kare. Çarpı. Şimdi bak bu bunun ne yapmış hali? Takla atmış hali. bir bölü a yapacak. Yani üç bölü a artı iki eşitmiş ikiye. İçeri dağıtalım mı? Dağıtalım. A'ların birer tanesi götürdü. üç a yaptı burası. Artı iki a'nın karesi eşitmiş iki. Artık ikinci dereceden denklem durumuna getiriyorum. Hepsini bir tarafa topluyorum. Ne oldu? iki a kare artı üç a, o artı ikiyi de karşıya attım. Eksi iki eşittir sıfır. Hadi bir çarpanlarını ayıralım şimdi. iki a ile a'nın çarpımı, iki ile eksi birin çarpımı. Yani burası iki a eksi bir çarpı a artı iki eşittir sıfır oldu. O zaman a dediğimiz ya bir bölü iki, a dediğimiz ya da ne oldu? Eksi iki. Şimdi neye a demiştik? Geri dönelim. Logaritma üç tabanında x dediğimiz eşittir ya bir bölü ikidir o zaman. Logaritma üç tabanında x dediğimiz ya da eksi ikidir. Şimdi bunu buraya attığım zaman x eşittir üç üzeri bir bölü iki yapar. Burada attığım zaman x eşittir üç üzeri eksi iki. X'in alabileceği değerlerin çarpımlarını istiyor. üç üzeri bir bölü iki ile üç üzeri eksi ikiyi çarparsam üstleri toplanır. üç üzeri eksi üç bölü iki yapar değil mi? Şimdi o eksi kuvvet onu takla attırıp paydaya götürecek. Şimdi ne olacak yani? bir bölü üçün kendi kuvveti üç, kökün derecesi karekök. Şimdi üçün kübü çıkar orada kökten. Karesi çıkar, üç çıkar. İçeride ne kalır? Yani yirmi yediyi üç kök üç olarak yazdık. Şıklarda bu yoksa bir de eşleniğiyle çarpalım bunu. Kök üç ile çarpalım. Yukarısı kök üç yaptı. Aşağısı da dokuz yaptı. Evet, üçüncü sorumuzun cevabı Denizli olmuş oldu.
Hemen dördüncü sorumuz. Şimdi üstel fonksiyonlu bir denklem sorusu. Farklı bir şey var soruda. Orayı iyi anlarsan kolay. Yine bu soruyu çözerken e, a üzeri x'e değişken değiştirelim. A üzeri x'e t diyelim. Tamam mı? A üzeri x t ise şuradaki a üzeri eksi x onun takla atmış halidir. bir bölü t'dir değil mi? Hadi başlayalım. O zaman t artı takla atmış hali otuz altı bölü t eksi on beş eşittir sıfır. Şimdi payda eşit diyorum burada. Ne geldi? T kare. Şuradan eksi on beş t geldi. Onu yazdım önce. Artı otuz altı bölü t'miz var. Burası sıfırmış. Şimdi buranın sıfır olabilmesi için yukarının sıfır olması lazım. Yani t kare eksi on beş t artı otuz altı eşittir sıfır olmalı. Şimdi burayı çarpanlarına ayıralım hemen. otuz altı ne ile neyin çarpımı arkadaşlar? on iki ile üçün çarpımı gibi düşünebiliriz. Yani burası t eksi on iki çarpı t eksi üç eşittir sıfır oldu. Şimdi t dediğimiz a üzeri x'ti. Yani a üzeri x eşittir ya on ikiymiş. A üzeri x eşitmiş ya da üçmüş. O zaman birinci köküm, birinci köküm logaritma a tabanında on iki olmuş oldu. İkinci köküm, x iki köküm logaritma a tabanında üç olmuş oldu. İşte kökler toplamlarının iki olduğunu söylemiş. Yani şunları toplatmış. E bunları toplarsam tabanları aynı olduğu için çarpım durumuna gelecekler. Logaritma a tabanında otuz altı eşitmiş kaça? ikiye. O zaman buraya kafa attırdığım zaman a kare eşittir otuz altı oldu. A kare otuz altı ise a pozitif olmak zorunda tabanda olduğu için altıdır. Dördüncü sorumuzun cevabı da Ceyhan olmuş oldu. Evet, şimdi arkadaşlar on beşinci sorumuz çok farklı, çok iyi anlaman gereken bir soru. Bak buna iyi dikkat et bu soruya. Şimdi diyor ki üzerinde pozitif tam sayıların yazılı olduğu aşağıdaki yarış parkurunda her n tam sayısının bire olan uzaklığı log n'dir diyor. Mesela kırk sekiz sayısının bire olan uzaklığı log kırk sekiz kadarmış. kırk dokuz sayısının bire olan uzaklığı log kırk dokuz kadarmış. Bunu bir kere anla. Şimdi soruya bakalım. Diyor ki şekildeki verilen çekirgeler kırmızı çekirge her seferinde iki bölme zıplıyor. Bak ilk birde birden nereye zıplıyor o zaman? üçe. Sonra üçten nereye zıplıyor? beşe. Sonra beşten nereye zıplıyor? yediye, böyle gidiyor. Sonra diğer çekirge, diğer çekirgeye bakalım. Diğer çekirge için kalemi değiştirelim. O da yine birden başlıyor. Her seferinde üç bölme. O zaman dörde zıplıyor. Sonra yediye zıplıyor. Sonra ona zıplıyor. Yani birinci zıplayış bak. Bu bunun ikinci zıplayışı. Üçüncü zıplayışı. Bu bunun birincisi, ikincisi, üçüncüsü.
Tamam. Kırmızı çekirge on sekizinci kez zıplasın diyor. Hadi bakalım kırmızı çekirgeyi on sekizinci kez zıplatalım. Şimdi o zaman kırmızı çekirgeye baktığın zaman tek sayılar hep. iki n eksi bir'dir değil mi tek sayıların genel formülü? bir yazınca bir. Bak birinci sıçrayışta birden başlıyor. iki yazıyorum. iki yazdım üç. üçten başlıyor. O zaman on sekizinci kez sıçraması için on sekizi yazıyorum. on sekiz yazdığım zaman otuz altı, biri gitti otuz beş. O zaman otuz beşten iki sıçrıyordu. Nereye sıçrayacak? otuz yediye. Bu buradan buraya gidecek. Öbürüne bakalım şimdi. bir, dört, yedi. Üçer üçer büyüyor. üç n diyorum o zaman. Şimdi biri elde edebilmem için n bir verdiğim zaman üç n eksi iki. Şimdi bak bir veriyorum bir. iki veriyorum dört. İkinci sıçrayışta dörtten başlıyor. üç veriyorum yedi. O zaman kaçıncı sıçrayış? on üç. on üçü yazdım yerine. Ne geldi? otuz dokuz, otuz yedi. Yani otuz yediden üçer üçer zıplıyordu. Nereye gidecek? kırka. Bu. Şimdi ne istediğine bakalım. O, e, kırmızının on sekizinci ve yeşilin on üçüncü zıplayışlarının uzunlukları toplamı. Ha, şimdi işte onların zıplayışları dediğim yer şurası. Buradan bu kadar zıplamıştım. Bunun uzunluğu lazım. Bunun uzunluğunu bulabilmek için şu uzunluktan şu uzunluğu çıkarmam lazım. E, en başta bir tanım vermişti. otuz yedinin bire olan uzaklığı log otuz yedi kadardı. O zaman otuz beşin bire uzaklığı da log otuz beş. Yani onun bu sıçrayışının uzunluğu bu kadardır. Diğerininki o zaman yine aynı mantıkla kırkın bire olan uzaklığı log kırk kadardır. Eksi otuz yedinin bire olan uzaklığı log otuz yedi. İşte bunların toplamını istiyor. Topladığım zaman şunlar götürdü. Ne geldi? Logaritma kırk eksi e, logaritma kırk, on tabanında kırk eksi logaritma otuz beş oldu. E eksi var arada, bölüm durumuna gelecek. Logaritma kırk bölü otuz beş olacak. beşleri sadeleştirdiğim zaman logaritma sekiz tabanı şey sekiz bölü yedi gibi bir şey olacak. beşinci sorumuzun cevabı ne oldu arkadaşlar? Denizli olmuş oldum. Hemen altıya geçtim. Şimdi altıncı soruda o yer değiştirme özelliğini kullanabiliyor muyuz, kullanamıyor muyuz diye bakmamız gereken bir sorumuz. Şimdi vermiş denklemi bu şekilde. Bakıyorum x üzeri ln dokuz var, üç üzeri var. Şimdi bir kere şu yer değiştirme özelliğini kullanalım. Şunları birbirlerine benzetelim. İstersek şunu şuraya, istersek onu oraya alalım. Şu dokuzu aşağıya aldım. dokuz üzeri ln x'tir değil mi orası? dokuz da nedir? üçün karesidir. Yani üç üzeri ln x'in karesi gibi düşünebilirsin orayı. Üssün üssü bu, buna getiriyor. O zaman şimdi şuradaki üç üzeri ln x'e üç üzeri ln x'e a diyelim biz. O zaman burası ne olur? üç çarpı a'nın karesi. Eksi yirmi sekiz, buna a dedik a, artı dokuz eşittir sıfır. Hadi bir çarpanlarına ayıralım şimdi burayı. üç a ile a'nın çarpımı dokuz eksi dokuz ile eksi birin çarpımı ki eksi yirmi sekizi versin. O zaman burası üç a eksi bir ile A eksi dokuzun çarpımı oldu, eşittir sıfır. O zaman a dediğimiz ya bir bölü üç, a dediğimiz ya da ne oldu? dokuz. Neye a demiştik? üç üzeri ln x. O zaman geldim buraya. üç üzeri ln x dediğim bir bölü üç. bir bölü üç nedir? üç üzeri eksi birdir. Veya üç üzeri ln x dokuz. Yani üçün karesidir. Üstler eşit olacak o zaman. Ln x dediğim eksi bir ise hemen e'yi kafa attırırsan x eşittir ne yapar? E üzeri eksi bir. Bunların eşit olabilmesi için ln x eşittir iki. Kafa attırdım. X eşittir nedir? E karedir. Çarpımlarını soruyor. E üzeri eksi bir ile e kareyi çarparsam üstleri toplanır. Sorumuzun cevabı E oldu. Altıncı sorumuzun cevabı da Denizli olmuş oldu arkadaşlar. Çat yedi. Evet, şimdi yedinci sorumuzda bize ne vermiş? üç üzeri x'i vermiş. beş eksi x kareyi vermiş. Buna göre denkleminin çözüm kümesi kaç elemanlıdır diyor. Bakalım. Şimdi normalde o denklemleri çözemem. Onların neleri lazım o yüzden bana? Grafikleri lazım. Tamam mı? Yani üç üstel fonksiyonla bir parabolün denklemini ortak çözemezsin. Buna denklem olarak çözemezsin yani. O zaman grafiklerine bakalım. Şimdi üç üzeri x üstel bir fonksiyon, artan bir üstel fonksiyon. X'e sıfır değerini verdiğin zaman y'yi nerede kesiyor? birde. Bak şöyledir. Şimdi bu beş eksi x kare. Y eşittir eksi x karenin beş birim yukarı kalkmış halidir. O da budur. E çözüm kümesi kaç elemanlıdır diyor. Kaç yerde kesiyorlarsa o kadar. Yedinci sorumuzun cevabı da Ceyhan olmuş oldu. Evet, şimdi geldik sekizinci sorumuza. Şimdi sekizinci sorumuzda bize bir şekilde bir işlem tanımlamış. Neymiş o işlem? B ile C'yi çarp diyor. Yani şunların ikisini çarp diyor B ile C'yi. Sonra A'yı bulduğun sonuçla topla diyor. D'yi de çıkar diyor. Bu şunların da eşit olduğunu vermiş. Buna göre buradaki x nedir diyor. Hadi yapalım sorulan işlemleri. Önce çarpmayı yapalım mı? Şu B ile C'yi çarpalım. Ne oldu orası? Logaritma beş tabanında dokuz çarpı logaritma dokuz tabanında yirmi beş. E şunlar gitti. Ne oldu burası? Logaritma beş tabanında yirmi beş oldu. E yirmi beş de beşin karesidir. O zaman burası iki oldu. Yani şunları çarpınca iki yaptı. Ne yap diyor? Bak şurayı buldum iki. iki ile A'yı topla diyor. A hangisi? Yukarıdaki. Yukarıdaki ne? Logaritma iki tabanında ne? yirmi. Sonra bundan diyor şunu çıkar diyor. O ne? Logaritma e, dört tabanında elli. Tamam. Şimdi burası bu işlem. Hadi burayı biraz düzenleyelim. Neyse öbürünü de yapalım. Ondan sonra bakalım. Şimdi burada da bununla bunu çarp diyor. Çarpalım. Logaritma dokuz tabanında on altı ile logaritma iki tabanında üçü çarp diyor. Şimdi şuraları bir düzenleyelim önce. Logaritma üçün karesidir. Tamam mı? üçün karesidir. Burası iki üzeri dörttür. Çarpı logaritma iki tabanında üç. Bak dört başa normal geliyor.
Şuradaki iki başa bir bölü iki olarak geliyor. Sonra üçler, ikiler götürüyor. dört bölü ikiden buranın cevabı ne yaptı? iki. Yani şunların toplamları da iki yaptı. O zaman bunlara neyi ekleyeceğim? üç bölü ikiyi ekleyeceğim. Hangisini ekliyorduk? Pardon, x'i ekliyorduk. iki artı x. Sonra buradakini de çıkarıyorduk. Eksi üç bölü iki. Ne geldi o zaman burası? bir bölü iki artı x. Yani şu işlemin sonucu bir bölü iki artı x'e eşitmiş. Hadi eşitleyelim şimdi. iki artı şurayı da iki tabanına dönüştüreyim mi? iki tabanına dönüştürüyorum. ikinin karesi olarak yazıyorum. iki başa bir bölü iki olarak geliyor. O bir bölü ikiyi de kök olarak bunu aldım. Tamam mı? O işlemi yaptım. iki artı logaritma iki tabanında yirmi. Dikkat et, şu anda aralarındaki işaret ne bunların? Ee, neydi? Eksiydi değil mi? Şunu çıkarmıştık. Eksi. O zaman bu bunun altına ne olarak geldi? Bölü olarak geldi. Kök elli eşitmiş bir bölü iki artı x'e. Tamam mı? Şimdi o bir bölü ikiyi de karşıya atalım. üç bölü iki yapsın şurası. üç bölü iki artı logaritma iki tabanında ee, iki tabanında kalem gitti. Ne yaptı? yirmi bölü. Şimdi şurayı nasıl düşünelim? yirmi beş çarpı iki gibi düşünelim. beş kök iki olsun, tamam mı? Eşittir. Ne oldu? X oldu. Şu bir denklem durumuna getirmek için üç bölü ikiyi karşıya atayım durun. Şunları sadeleştirdim. Şurası dört oldu. Logaritma iki tabanında dört ikinin karesidir. Şurası iki üzeri bir bölü ikidir. O bir bölü iki yukarı eksi olarak çıktı. Eşittir x eksi üç bölü iki yaptı mı? Tamam. Artık üslü sayı sorusuna dönüştü soru. Şu rengi bir değiştirelim. Bunu bunun üstüne atıyorum şimdi. iki üzeri üç bölü iki yaptı burası. Eşittir iki üzeri x eksi üç bölü iki oldu. Eşit olabilmeleri için üstlerin eşit olması lazım. Yani üç bölü iki eşittir x eksi üç bölü iki. Eksi üç bölü iki karşı artı üç bölü iki olarak geçer. altı bölü iki. X dediğimiz üçe eşit olmuş oldu. sekizinci sorumuzun cevabı da Edirne olmuş oldu. Evet, dokuz. Şimdi dokuzuncu soru üstel fonksiyonun grafiği ile logaritmik denklem, bileşke, mileşke hepsi var. Hadi bakalım. Şimdi üstel fonksiyonun grafiği verilmiş. Hemen şuradaki a'yı b'yi bulalım. Şimdi bir kere x'e sıfır değerini verdiğimizde şu nokta sıfıra bir bölü dokuz noktası değil mi? sıfır değerini verince sonuç bir bölü dokuz olmuş. Yazdım sıfırı. üç üzeri b eşittir bir bölü dokuz. O zaman b dediğimiz nedir? Eksi iki. B'yi buldum. Sonra bu denklemde iki verilince bir olmuş. bir eşittir üç üzeri x yerine iki yazdım. iki a. B'yi bulmuştum. Eksi iki. Şimdi o zaman bunun olabilmesi için üçün kaçıncı kuvveti birdir? sıfır. Üstün sıfır olması lazım. iki a eksi iki eşittir sıfır. A'mız da bir. O zaman bu denklemi buldum ben. üç üzeri x b eksi eksi ikiymiş. Tamam.
Şimdi gx fonksiyonunu da vermiş. F ile g'yi birleştirmemizi istemiş. F içerisine gx'i yaz diyor. Sonucu da kaç olsun diyor? üç. Şimdi f'i biliyorum. G'yi de biliyorum. Birleştireyim. Birleştirmeden de yapabilirim ama birleştirerek de yapabilirim. Hadi şurada birleştirelim şimdi. F fonksiyonunda f bileşke gx'i oluşturuyorum şu anda. F fonksiyonu bu. üç üzeri x gördüğüm yere gx'i yazıyorum. Logaritma üç tabanında beş x eksi üç. Şimdi yazdım x yerine bir de neyi var? Eksi ikisi var. İşte bunun sonucunun üç olmasını istemiş. Artık bir trigonometrik denklem sorusu oldu. Buranın sonucunun üç olabilmesi için üssün bak üç üzeri bir, şu üssün bir olması lazım. Üssün bir olabilmesi için şu eksi ikiyi de karşıya atıyorum. Şunun kaç olması lazım? üç. Yani logaritma üç tabanında beş x eksi üçün üç olması lazım. Kafa attırdım. beş x eksi üç eşittir ne yaptı? E, yirmi yedi yaptı. Attım karşıya. beş x eşittir otuz. beş x otuz otuza x dediğimizde altıdır. dokuzuncu sorumuzun cevabı da Bursa olmuş oldu. Evet, son iki sorumuza geldik. Şimdi olduğuna göre x'in alabileceği değerler çarpımı kaçtır diyor. Şimdi bak burada bunları birleştirebiliyorum değil mi? Ne oluyor? Logaritma x çarpı y eşitmiş yedi. Burada hiçbir işlem yapamıyorum. O zaman şuradan kafa attırırsam x çarpı y'nin on üzeri yediye eşit olduğunu biliyorum. Tamam mı? Şimdi bak burada kaç tane denklem var şu anda? Ee, şey kaç bilinmeyenli bir denklem var? iki. Şimdi başka şu bilgiyi oraya yerleştirip bitireceğim. Bak y gördüğüm yere her iki tarafı x'e böldüm. on üzeri yedi bölü x yazacağım şimdi. Başlayalım. Logaritma x var çarpı logaritma y gördüğüm yere ne yazdım? on üzeri yedi bölü x yazdım. Eşitmiş altıya. Şimdi bak burayı ayıracağım o zaman. Şimdi ne oldu? Logaritma x çarpı logaritma on üzeri yedinin yedisini buraya aldım on. Bölüm durumun eksin durumuna geçti. Logaritma x eşitmiş altı. Şimdi bak burada istersen logaritma x'e a de. Daha kolay olsun, daha görülsün. Logaritma x'e a dedim. A burası yedi yaptı. Eksi a eşittir altı. Dağıttım içeri. yedi a eksi a kare eşittir altı. Hepsini bir tarafa topladım. A kare eksi yedi a artı altı eşittir sıfır oldu. Ayırıyorum. A eksi altı çarpı a eksi bir eşittir sıfır. A dediğimiz ya altı, a dediğimiz ya da ne oldu? bir. Şimdi x'in alabileceği değerler çarpımı biz neye a demiştik? Log x'e. O zaman log x eşittir ya altı, log x eşittir ya da bir oldum. Kafa attırıyorum. X eşittir on üzeri altı, x eşittir on üzeri bir. Alabileceği değerler çarpımı üstler toplanır. on üzeri yedi olmuş olur. Sorumuzun cevabı Denizli arkadaşlar. Çat geldik on bire. on birinci sorumuz. Biraz büyüsün şöyle. Şimdi aşağıda A ve B cisimlerinin ağırlıkları verilmiştir diyor. Bu terazinin sol kefesine x tane A. Bak x tane A koyuyorum. A'yı vermiş bize. Neymiş? iki üzeri logaritma üç tabanında dörtmüş. Bundan x tane koymuşuz. Yani sol kefedekilerin ağırlıkları bu kadar. Tamam mı? Sağ kefeye y tane B koymuş. Ona bakıyorum. altı üzeri eksi logaritma üç tabanında bir bölü dört. Bundan y tane koymuş ve dengede olmuş. Eşitmiş bunlar birbirlerine. Şimdi bizden x artı y'yi istiyor. Şimdi burayı biraz düzenleyelim. Biraz oynayalım soruyla. Hadi. Şimdi bir kere bu tarafta çok yapacak bir şey yok. Ama şu tarafta düzenleme var. Şimdi x çarpı logaritma. Şimdi şunların yerini değişsek bile çok bir şey değişmeyecek. üç tabanında dört eşittir. Y çarpı. Bir kere şurada ne var? Bir eksi var. Şimdi oradaki eksiyi şunun üstüne alırsam, şurayı artı yapayım. Şuradaki bir bölü dört neye dönüşür? dörde dönüşür. Şimdi şu buradaki taban iki dikkat ederseniz burada altı. O zaman burayı iki çarpı logaritma üç tabanında dört çarpı üç çarpı logaritma üç tabanında dört diye ayırdım. Yani üslü sayı özelliği kullandım. altı tabanını iki çarpı üç diye paylaştırdım. E şunlar zaten eşit. Şunlar birbirlerini götürdü. O zaman x eşittir y çarpı, bak logaritmanın özelliğinden şimdi şunların da yerlerini değiştirdim. dört üzeri logaritma üç tabanında üç oldu. E üç tabanında üç birdir. O zaman x eşittir dört y şeklinde bir şey karşımıza çıktı. Şimdi soruda x artı y kaçtır demiyor dikkat ederseniz. Kaç olabilir diye soruyor. Yani şöyle x dördün katı y birin katıysa x artı y kaçın katı olmak zorunda? beşin katı. O zaman buradan on birinci sorumuzun cevabı Ceyhan olmuş oldu. Evet arkadaşlar onuncu testimizde bitirdik. on birinci testimize geldik. on birinci testimizde de bomba gibi sorular var. Takip et, izle, sınava hazır ol. Sınava hazır ol. Kendine de iyi bak. Görüşmek üzere.